Herkese merhaba. Yurt dışında piyasalarda 3 tane ana konu var bizce. Birincisi global ölçekte faizlerin yükseliyor olması ki Amerika'da 10 yıllık faizler 4'ü geçtikten sonra bu hareket hızlandı. Ve Japon Merkez Bankası'nın hafta sonu verdiği, 2 hafta önce hafta sonu verdiği demeçlerle bu faiz artışı ikinci bir etapta yükselmeye başladı. Faiz artışı dışında ikinci konu Çin. Çin'den gelen veriler hayal kırıklığı yaratmaya devam ediyor. İlk başta piyasa bunları çok fazla kale almamıştı. Çünkü zayıf veri gevşeme adımlarıyla takip edilir diye hatta zaman zaman pozitif tepki de vermişti. Ama zaman içinde piyasa bu zayıf verileri hak ettiği şekilde zayıf tepkilerle karşılık vermeye başladı ki bu Çin piyasası yılbaşından bu yana en zayıf piyasalardan bir tanesi. En son olarak da petrol fiyatlarındaki artış muhtemelen bir enflasyon olarak piyasalara ve ekonomilere geri dönecek diye düşünüyoruz. Benim aktaracaklarım bu kadar.